Selamünaleyküm kardeşler. Hafızlık serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki videomuzun ilk kısmında hafız kardeşlerimizin akıllarını kurcalayan sorulara cevap vermiş olacağım. İkinci kısmındaysa yine hafız kardeşlerimize hafızlığın ince nüanslarını anlatmış olacağım. Konuşacağımız bütün maddelerin dakikalarını açıklamalar kısmına yazdım. İstediğiniz maddeye direkt olarak geçebilirsiniz. Az önce dediğim gibi ilk olarak akıllardaki soruları cevaplayacağım. Hemen vakit kaybetmeden maddelerimize başlayalım. Hafızlık yaparken neden küçük Kur'an-ı Kerimler tercih etmeliyiz? Hafızlık yaparken bir sayfayı elimizden geldiğince hızlı bitirmemiz lazım. Vakit kaybetmeden ezber sayfamızı hemen bitirmemiz lazım. Bunu başarabilmek için birçok etken var. Yeri geldiği zaman bu etkenlere değiniyoruz. Yine bu etkenlerden bir tanesi de hafız kardeşimiz sayfayı ezberlerken sayfanın gözünde büyümemesi lazım. Sayfanın gözünde küçük olması lazım. Biz bu sebeple küçük Kur'an-ı Kerim'le hafızlık yapılmasını tavsiye ediyoruz. Bunun dışında bir de hafızlığın tek bir Kur'an'dan yapılması gerekiyor. Hafızımız nereye gitse sürekli Kur'an-ı Kerim'i yanında taşıması gerekiyor. Kurstan eve, evden kursa sürekli Kur'an-ı Kerim'i taşıyacağı için, çantasında taşıyacağı için onu taşımakta zorlanmaması için yine küçük Kur'an-ı Kerimleri tercih ediyoruz. İkinci maddemize gelecek olursak hafızlık yaparken neden tek bir Kuran üzerinden çalışmak gerekiyor? Az önce hafızlık yaparken Kur'an-ı Kerim'imizi hep yanımızda taşımamız gerekiyor demiştim. Hemen bunun sebebini öğrenelim kardeşler. Bir sayfayı ezberlerken bizim sürekli yanlışlarımız, galetlerimiz çıkabiliyor. Bu yanlışları, galetleri hemen o esnada düzeltmemiz lazım. Fakat her zaman söylediğimiz gibi bir yanlışı yapmak kolaydır. Onu tekrardan eski haline getirmek, yanlışı düzeltmek zordur. Sayfayı galette ezberleyip her ne kadar da o galeti düzeltmek için uğraşsak da bir sonraki dönüşe geçtiğimizde hala o galeti tekrarlayabiliyoruz. Olay tam da bu esnada kopuyor aslında. Galetin farkında olabilmek için hocamız veya bizi dinleyen kişi o galetin altını çizmişti. Eğer biz farklı bir Kur'an'dan çalışıyorsak önümüzde galetimiz çizili olmadığı için bu galetin farkında olamama gibi bir ihtimalimiz var. Bu sebeple galetlerimizin farkına varabilmek için hafızlığı tamamıyla tek bir Kur'an-ı Kerim'den bitirmek gerekiyor. Bir sonraki maddemize gelecek olursak galet yani yanlış nasıl düzeltilir? Bu maddeyi bir örnekleme üzerinden anlatayım sizlere. Hocanıza sayfa dinletirken yanlışınız çıktığı zaman hocanız veya sizi dinleyen kişi kimse altını çiziyor galetin o yanlışın. Biraz daha çalış, tekrardan getir diyor. Bu anlatacaklarımı tam da bu esnada yapmanız gerekiyor kardeşler. Şimdi siz bu altı çizili yanlışı ezberlerken belki 10, belki 15, belki 20 defa tekrar tekrar ezberleyerek, tekrar tekrar okuyarak bu yanlışı aklınıza kazıdınız. Yanlış ezberlediğiniz yeri az önce 20 defa tekrar tekrar okuyarak aklınıza kazınmıştınız. Şimdi ise 20 defa okuyarak bunu aklınıza doğrusunu kazıyamazsınız. İlk başta 20 defa okuyacaksınız, o yanlışı sileceksiniz. Daha sonrasında bu 20 defa daha okuyup doğrusunu aklınıza kazımanız lazım. Yani dolayısıyla yanlışı yapmak kolay ama yanlıştan dönmek zor kardeşler. Bunun için çok büyük çabalar sarf etmeniz gerekiyor.
Dolayısıyla bu yanlışı düzeltebilmek için galetin doğrusunu çok çok tekrar etmeniz gerekiyor. Galetin nasıl düzeltileceğini bir de uygulamalı olarak işleyelim. Diyelim ki siz Fatiha suresinin 3. ayetini Bismillahirrahmanirrahim Maliki yevmeddin bu şekilde ezberlediniz. Bunun doğrusu Maliki yevmiddin'dir. Şimdi ilk başta bu yanlışı bizim aklımızdan silmemiz lazım. Onun için Kur'an-ı Kerim'e bakarak yanlışın doğrusunu çokça tekrar edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'i açtık. Fatiha suresinin 3. ayetini gözümüzün önüne getirdik. Okuyoruz. Maliki yevmiddin, Maliki yevmiddin. Kelimenin özüne iniyoruz. Maliki yevmiddin. Harfleri tek tek görüyoruz. Harekeleri tek tek görüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? Kelimenin doğrusunu iyice gözümüze aşina ediyoruz. Burayı şu şekilde çokça tekrar ediyoruz. Yevmiddin, yevmiddin, yevmiddin. Artık buna bir name getirirsiniz. Yevmiddin şeklinde nameler getirirsiniz. Bunu aklınıza iyice kazımanız lazım. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Kelime değil de bu sefer ayeti veya 3-4 tane kelimeyi öncesindeki ve sonrasındaki kelimelerle birlikte tekrar ediyoruz. Maliki yevmiddin, Maliki yevmiddin, İyyâke, Maliki yevmiddin, İyyâke. Şu ana kadar yaptığınız tekrarları bakarak yapmanız lazım. Az önce söylemiştim. Arada gözünüzü kaldırıp ezbere okuyun tabii ki. Ama çoğunluk olarak yüzüne okumanız gerekiyor. Gözünüzün iyice aşina olabilmesi için. Yüzüne okudunuz. Daha sonrasında gözünüzü kaldırıyorsunuz. Ezbere okumaya çalışıyorsunuz. Baştan başlayın. 2-3 ayet öncesinden başlayın. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Baktınız ağzınız direkt doğrusuna gidiyor. Sıkıntı yok. Ama şu şekilde ise Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Bu şekilde takılmalar oluyorsa bu olmamış demektir. Yani ufak bir takılma da olsa, ufak da olsa ağzınız yanlışa gidiyorsa hemen tekrardan yüzüne bakarak tekrar edin. Doğrusunu vurgulayarak okuyun az önce söylediğim gibi. Bu şekilde galeti elinizden gelen çabaları sarf edin kardeşlerim. Galeti düzelttiğinize emin oldunuz. Son olarak yine kendiniz bir tekrar edin, kendiniz okuyun. Okudunuz kendiniz, hiçbir problem yok. Daha sonrasında hocanıza tekrardan gidip galetinin düzeltilmiş bir şekilde hocanıza okuyabilirsiniz. Tabii bu aşamaya gelene kadar hocanıza dinletmeden önce arkadaşlarınıza olmuş mu olmamış mı, galetim düzelmiş mi diye kısa kısa dinletin kardeşlerim. Dostlar, videomuzun ilk kısmını bitirdik. Şu ana kadarki olan kısımlar hafızlık kardeşlerimizin bize sorduğu soruların cevapları olmuş oldu. Sizin de sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından veya bana mail adresimden sorular sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım ben de. Videomuzun ikinci kısmındaysa hafız kardeşlerimize faydalı olabilecek ince nüanslar, hafızlıkla ilgili ince nüansları anlatacağım inşallah. Öncelikle vereceğim en önemli tavsiye, dersinizi çalışırken, dersinizi hocanıza okurken değil, dersinizi çalışırken tedvir üzere, yani orta hızla okuyun. Özellikle orta hız diyorum kardeşlerim. Hafızlık yaparken zaman bizim için önemli dedik ama bazı kardeşlerimiz zamanı yetiştirebilmek için öylesine hızlı okuyor ki sayfalarını Hadır usulünden de hızlı okuyor ve okurken harfler birbirine karışıyor. Bu şekilde çalışmak doğru değil kardeşlerim.
Bunu en önemli madde olarak, bu videonun en önemli maddesi olarak da adlandırabiliriz. Kur'an-ı Kerim'in 3 okuyuş hızı vardır. Bunlar 1. Tahkik, 2. Tedvir, 3. Hadır usulü okumaktır. Tahkik dediğimiz okuma hızı yavaş demektir. Haşırlarda genelde bu şekilde okunur. İşte akşam namazından sonra Haşr suresi, yatsıdan sonra Amener Resulü, bunlar yine okuyuş hızları tahkik üzere olmalıdır. Tedvir dediğimiz ise orta hız demektir. İbadet için Kur'an-ı Kerim okunduğu zamanlarda yine hafızlık yaparken tedvire yakın bir hızla okumamız gerekiyor. Bir de son olarak hadır dedik. Bu okuyuş hızı da daha çok mukabele okurken kullanılıyor. Hafızlık yaparken de kardeşlerim şunu özellikle belirtiyorum. Tedvir ile hadır arasında, yani ortayla hızlı arasında biraz daha tedvire yakın, biraz daha ortaya yakın bir hızla çalışmanızı ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Nitekim Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde şu şekilde buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve rattilil Kur'ane tartila ila ahiril ayet. Kur'an-ı Kerim'i okurken tane tane, belirgin, yavaş yavaş, tertil üzere oku diyor. Bu sebeple kardeşlerim biz de hafızlık yaparken tedvir ile hadır arasında biraz daha tedvire yakın seviyede çalışırsak Allah'ın izniyle daha iyi olmuş olur. Hafızlığınız bittikten sonra da bunun çok çok faydasını göreceksiniz inşallah. Gelelim bir sonraki maddeye. Günlük hayatta arkadaşlarınızla konuşurken, parkta yürürken, ders çalışırken, ders dinlerken, hocanıza bir şey sorduğunuz zamanlarda, resim çizerken bile genel olarak zihnimizi iki şekilde kullanıyoruz kardeşlerim. Görsel zeka ve işitsel zeka. Bizler de hafızlık yaparken görsel ve işitsel zekaları devreye sokmalıyız. Peki bunu nasıl yapacağız? Görsel zeka aynı zamanda fotoğrafik hafıza demek kardeşlerim. Adından da anlaşılacağı üzere bizim sayfanın fotoğrafını çekip tabiri caizse aklımıza yüklememiz lazım. Bu sayfayı akla yükleme işlemini de gerçekleştirebilmek için ders çalışırken sayfayı sürekli bakarak okumamız lazım. Gözümüz sürekli dersimizi çalışırken okuduğumuz ayetlerde, harflerde, kelimelerde tek tek hepsini gözümüzle görüp beynimize fotoğrafını çekip yollamamız lazım. Bu şekilde biz görsel zekamızı çalıştırmış olacağız. Peki işitsel zekamızı nasıl çalıştıracağız? Görsel zeka sadece yetmiyor, işitsel zekamızdan da destek isteyeceğiz. Şimdi işitsel zekamızı kullanabilmek için de ben şunu tavsiye ediyorum. Sayfayı ezberlemeye başlamadan önce talim tecvidi düzgün hoca efendilerden sayfanızı birkaç kere dinlemeniz lazım. Bunun için internette pek çok uygulamalar var, pek çok siteler var. Ama ben aralarında en çok faydalı olan, kullanışı tamamıyla hafız kardeşlerimiz için hazırlanmış Diyanet Hafız programını tavsiye ediyorum. Yine YouTube'da bu Diyanet Hafız uygulamasının nasıl kullanılacağıyla alakalı videolar var. Onları izleyip uygulamayı indirip bir an önce işitsel zekanızı devreye sokmanızı ben tavsiye ediyorum sizlere. İşitsel zekayı ezbere başlamadan önce dinleyerek yapabiliyoruz. Peki ezberleme esnasında, ders çalışma esnasında işitsel zekamızı nasıl devreye sokacağız? Şu şekilde sürekli sesli çalışmamız lazım. Sesli çalıştığımız zaman hem sayfayı görüyoruz, görsel zekamızı çalıştırıyoruz, hem de kendi okuduğumuzu Kulağımızla duyuyoruz. Hem görsel zekamızı çalıştırdık hem de işitsel zekamızı çalıştırdık. Bunun sesli okumanın çok çok faydaları var. Hocaya derse gittiğiniz zaman dersi sürekli sesli okuyacaksınız hocaya. Mırıldanarak ders okuyamazsınız. Dolayısıyla yerinizdeyken mırıldanarak çalıştıysanız, hocanın yanına gittiğinizde sesli okumaya çalışırsanız hocalar kalırsınız maalesef. Onun için dersinizi çalışırken hem işitsel zeka için hem de hocanın karşısına çıktığınızda takılmamak için, bocalamamak için biraz da sesli çalışmanızda fayda var. Bir sonraki maddemize geçelim. Bir sonraki maddemizde ne konuşacağız? Sürekli balık almak değil, balığı kendimiz tutmak. Balık almaya değil, balık tutmaya alıştırın kendinizi. Sürekli bir şeyleri birilerine sorma ihtiyacı duymayın. Tabii ki ilk soracaksınız, öğreneceksiniz ama kendinizi buna alıştırmayın. Kendiniz ders esnasında pratik çözümler üretebilin. Size özel pratik çözümleriniz olsun. Sürekli başkalarına sormak zorunda kalırsanız, bu şekilde kendinizi zorlarsanız hem vakit kaybedeceksiniz hem de önünüze her engel çıktığında sürekli birilerine bir şeyler sormak zorunda kalacaksınız. Benim demek istediğim şu kardeşlerim, karşılaştığınız sorunları ilk önce kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonrasında çözemiyorsanız hocanıza gidip destek isteyin. Bu maddeyi de bu şekilde bitirmiş olalım. Son maddeye gelecek olursak yediğimiz içtiğimiz gıdaların hepsine çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şu şekilde buyuruyor. El halalu beyyin vel haramu beyyin ve beynehuma müşebbihatun la ya'lemuha kesirun minen nas. Helal bellidir, haram bellidir. İkisi arasında şüpheli olan şeyler vardır. Hadis-i şeriften de anlaşılacağı üzere önümüze çıkan her gıdayı tüketmememiz gerekiyor. Özellikle bu ambalajlı paketler var ya, o ambalajlı paketlerden uzaklaşmamız lazım. Çünkü içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz. İçerisindeki maddelerden dolayı zihnimiz köreliyor maalesef. İnsanda keskin ve kıvrak bir zeka varken şüpheli şeyleri yedikçe kalbimizin köreldiği gibi zihnimiz de köreliyor. Evet kardeşlerim, bu videomuzda hafızlık yapan kardeşlerimizin akıllarını kurcalayan soruları cevapladım. Bunun yanında sizlere hafızlıkla ilgili ince nüanslar anlatmış oldum. Sizlerin de bu tarz sorularınız varsa yorumlar kısmından veya bana mail adresinden ulaşıp sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olacağım inşallah. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Diğer videoları da takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Ben Ömer Çelik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.